Selam. Bugün size fark ettirmek istediğim şey şu. Bir soruyla başlayacağım videoma. Sen var olmak için hangi sahte benliğe büründün? Varlığını hangi rol üzerinden ispatlamaya çalıştın? Bunu nasıl anlayabilirsin? Hayatın içinde tekrar eden döngülerin sana bunu fark ettirebilir. En çok hangi duyguyla savaşıyorsun? En çok hangi rol sana ağır geliyor? Aile içerisinde biz çocukluğumuzda anne babamıza ve çevremize yaranmak için deneme yanılma yöntemiyle bir tip ro- bazı rollere gireriz. İşte ailemiz der ki bak başarılı olursan seni severim, onaylarım, takdir ederim, ederim. İyi bir makama, mevkiye gelirsen, gücün paran olursa sen değerli olursun. Bunu öğrenen çocuk hayatı boyunca başarılı olma odak, odağında e, çabalamaya başlar ve o başarıyı kaybetmemek için elinden gelen her şeyi yapar. Kimisi de kurtarıcı rolündedir. E, etrafına ona buna yardım ettikçe takdir ve teşekkür almıştır ki bizim toplumumuzda en sık görülen, kadınlar arasında en sık görülen rollerden bir tanesi benim gözlemlediğim bu. Aile, çocuk ne kadar çok çevresine ve kendisine yardım ederse o kadar çok takdir etmiş. Sadece o alanda takdir ettiği için çocuk bu sefer yardımsever rolüne girip ne yapmış? Hayatı boyunca insanların kurtarıcısı olmaya çalışmış. Kimseye hayır diyememiş ve herkesin her istediği anda yardımına koşmuş. Bunu zevkle yaptığını zannederken aslında benim fark ettirmeye çalıştığım çerçeve şu. Kişi burada kendi varlığını ortaya koymuş. Yani burada var olabilmiş. Burada görülmüş, burada takdir edilmiş, burada bir kişi olarak gösterilmiş. Bak işte benim oğlum şöyle başarılı demiş mesela baba. Demiş ki benim oğlum okudu, şu makama geldi, benim kızım şöyle güzel bir mesleği var. Burada çocuk ne oldu? Görüldü, takdir edildi ve onaylandı. Bu sefer o rol ona yapışıyor ve diyor ki ben bu rolden koparsam bu hayatın içerisinde var olamam, beni kimse görmez. Bu ağacın kökleri gibi bir fidanı ağacı toprağa ekiyorsunuz. Ona güneş, işte suyla birlikte diyorsunuz ki bak sen bu e, ağaç olursan, sen burada büyürsen, bu alanda büyürsen, işte başarı alanında büyürsen veya kurtarma rolünü edinirsen güneşle ve suyla sürekli bu sana besleniyor. Sen burada ne yaptın? Köklendin. Bu rolün içerisinde köklendin. Bu rol sana yapıştı. Ve sen artık bu rolü bırakamıyorsun. Bu rol seni besliyor. Bu rol senin hayatının Odağı oluyor. Fakat işte bu rolü oynarken birdenbire uyanış ve farkındalık yolculuğuna giriyorsun ve senin bütün sahte benliklerin alarm vermeye başlıyor. Oradan tokat yemeye başlıyorsun. İşte başarılı odaklıysan o rolü senden almak için seni sürekli başarısızlıkla sınıyor sistem. E, veya işte kurtarıcı rolündeysen sürekli kurtarmaya çalıştığın, yardımına koştuğun insanlar tarafından darbe görüyorsun. Diyorlar ki sana ne, yapmasaydın, biz senden bunu mu bekledik? Ya o kadar emek vermişsin, etmişsin. Bu sefer yine yaptıkların görülmemeye başlıyor. Neden? Sistem diyor ki bak artık bu rolün sonuna geldin. Sen kendini bulmaya çalışıyorsun ya, sen artık kendi öz benliğinle, yani kimsenin onayına ve takdirine ihtiyacın olmadan özünle bu varlığın içinde, yani ben Gülay olduğum için bu toplumun ve çevrenin içerisinde sadece Gülay olduğum için bir rolüm, bir makamım, herhangi bir yaptığım güzellik olmaksızın ben burada varım. Gülay olduğum için varım. Gülay olduğum için çok güzelim. Burada herhangi bir rol yapmama, herhangi bir makama, mevkiye gerek yok. Ben ben olduğum için gerçekten değerliyimi sana öğretebilmek için o sahte benliklerini ne yapıyor? Temizlemek için sana bir tuzak kuruyor. Allah biliyorsunuz tuzak kuranların en hayırlısıdır. Sen de diyorsun ki yahu neden ben hep böyle deniyorum, deniyorum, bir şey yapmaya çalışıyorum ama olmuyor, iş kurmaya çalışıyorum ama olmuyor, bir maddi kazanç elde etmeye çalışıyorum ama olmuyor. Sen bunu ne için yapıyorsun? Sen bunu çevren tarafından görülmek için yapıyorsun. Bunu kendine itiraf et. Şimdi hemen içeriden bir itiraz gelecek. Kabul edin, diyecek ki ya yo ben görünmek için yapmıyorum. Hayır efendim, bilinçaltınız bunu o kadar iyi biliyor ki özünüz bunu özünüze yaklaştıkça zaten orada o sahte rolü giyindiğinizde özünüz size içeriden söyler, bak yine, yine bak birilerine görünmek için, birilerinin onayını takdirini almak için bu role büründün diye ufak ufak size zaten sinyaller vermeye başlayacaktır. Peki bu rolünü fark ettin şu anda, ne yapabilirim? Yapacak hiçbir şeyin yok. Herhangi bir teknik, herhangi bir yöntem söylemiyorum ben. Uyanış ve farkındalık. Bakın sadece farkında olmak. İşte o duyguya girdiğinde, başarısız olduğunda bir duyguya giriyorsun ya, yine başaramadım. Yahu başarısızlık da var. Başarısızlığın <clears throat> deneyimleyerek, sen orayla yüzleşerek zaten kendine ulaşacaksın. Bir orayla yüzleş, de ki evet ben başarısız oldum de, kabul et.
Veya kurtarıcı rolündesin, herkesin yardımına yetişiyorsun ama yaranamadın. De ki evet ben yaranamadım. Çünkü ben bunu hep insanların onayı ve takdiri için yaptım. Kendim için yapmadım. Bakın önemli nokta burada kendin için yapmak. Her ne yapıyorsan kendin için yap. İçine gönlüne sor. Gönlün bunu yapmak istiyor mu? Belki sen o alanda başarılı olmayacaksın. Başka bir alandan sana bir maddi kazanç gelecek. Belki gönlünün uymadığı bir işte sürekli sürekli inat ederek çalışmaya çalışıyorsun. Belki başka alandan kapın açılacak. Orayı biliyor musun? Bilmiyorsun. O yüzden gönlün diyor ki benim istediğim, benim zevk aldığım, benim va- yani var olduğum ama başkalarının görmesi için var olduğum değil. Varlığımla Gülay olarak hiç kimseyi karıştırmadan kendim olarak var olduğum ve gerçekten kendimi mutlu etmek için yapacağım bir eylemde olmak istiyorum. İşte sistem tam da burada. Kendi olmaya karar verenlere, yalnızca kendisi için yaşamaya karar verenlere. Çünkü hayat seni biricik olarak yarattı ve diyor ki sen sadece kendine bak, kendini mutlu et. O zaman yaydığın enerji var ya, sen kendini sevip kendini onayladığında, kendin için yaşamaya karar verdiğinde etrafındaki her şey, hani Kabe'nin etrafında tavaf ederler ya, Kabe olursun. Gönlün Kabe olur. Herkes öyle bir enerji ve çekimle seni içine <clears throat> sen herkesi öyle bir kendine çekersin ki tabii ki sana yakın ruhları daha çok. Orada onayını, takdirini, her şeyini görürsün, duyarsın ama bu senin için hiçbir önemi yoktur. Çünkü artık takdir içeriden, teşekkür içeriden açılmıştır. O sevgi ve aşk senin içinden açılmıştır. Artık hiç kimsenin onayı ve takdiri seni ilgilendirmez. Hoşuna gider mi? Gider tabii ki. İltifat herkesin hoşuna gider. Ama artık önemini yitirmiştir. O yüzden lütfen yaşamın içinde hangi sahte benlikle var olmaya çalıştın burayı fark et. Ve o sahte benliği her geldiğinde başarılı olmalıyım, birilerine yardım etmeliyim. Yani nerede var olmaya çalıştığın içinde sana zaten sinyalleri verecek. O sinyalleri iyi değerlendir. Sadece fark et ve kabul et ama bunu. Bu rolü oynadığını kabul et. Diyorlar ki ama işte ben onu kimsenin takdir etsin diye yapmadım da hepsi hikaye. Çok gördük böylelerini. Hayat sadece onay, takdir, anne babaya, çevreye, topluma yaranmak için. Ha bunun yanında bu onay takdir arayışı olmasa hiç kimse hiçbir eylemde bulunmaz.
Şu gördüğünüz dünyadaki düzenin hepsi onay ve takdir arayışından açığa çıkıyor. Tüm oluşlar böyle. Ama kendini fark eden için <clears throat> artık bir onay ve takdir arayışı yoktur. Kendini fark eden kişi sadece kendini mutlu etmek için yapar. Bu bir bencillik değil. Bu gerçekten tüm varlığın, varlığınla, tüm aşkınla, tüm enerjinle orada olmak ve o işi açığa çıkarmaktır. Teşekkürler dinlediğiniz için.